Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşam diliyorum Hayriye Mutfağımdan.
Yıllık kredi var. İndirimli faiz oranıyla ek hesap tanımlama fırsatından faydalanıyor.
Sizinle bir Kasterellya diye bir kek var. Japonya, Asya'ya ait arkadaşlar. Onun tarifini bir kere daha paylaşmıştım. Mutfağımda yaparken bir kez daha sizinle. Şöyle bir şekerim var. Bardakla bir bardak şekerim vardı. Kullandım büyük bardakla. Hepsini kullandım. Şöyle büyük 3-4 tane yumurta, 5 de kullanabilirsiniz, 6, ama benim yumurtalarım büyük ve de böyle bir cam kaseyle, yani boyutuna göre değerlendirelim. 6 tane de kullanabilir, 5 tane de kullanabiliyorsunuz. Ve şöyle bir limonum var. Ben limon da sıkıyorum birazcık böyle içine. Limonun çekirdeği düştü. Limon köpürtünce de kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı. Ve çekirdeği düştüğü için Hayriye Mutfağımdan değerli takipçilerim şöyle alalım. Biraz daha derin bir kapta da kullanabilirdik. Ama ben küçük küçük böyle yavaş yavaş beyazımsı olana kadar, kar gibi olana kadar böyle beyazını. Anne kekinden biraz farklı böyle şekerini beyazımsı kar gibi olana kadar, çok kar gibi de olana kadar değil, eritene kadar yine kar gibi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyazı. Yumurtalarım büyük olduğu için küçük böyle bir boyutu. Cam borcamla 3 tane borcamım var. Bunun daha küçüğü var. Tam küçüğü değil. Kağıtta düzelteceğim bu arada. Hayriye Mutfağımdan bana abone olup bana beni tercih ederseniz sesini haberiniz olursa, abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olalım. Şimdi devam ediyoruz. Bismillah. Tam krema kıvamında Olma esnasında beyazımsı böyle şekeri de böyle eriyecek. Eridi. Böyle eriyor. Böyle bir köpüklü yumurtanın beyazını elde ettik. Ve limonunu siz sonra da sıkabilirsiniz. Daha tam krema gibi olmaması için şeyin erimesi yeterli. Sonradan da koyabilirsiniz. Böyle bir yumurtanın beyazını da erittik. Ve bunun içerisine şimdi sarısını çırpacağız arkadaşlar. Unla birlikte çırpacağız. Şimdi unu çırpacağız. Bu şekerle unu hazırlamadım. Şimdi unumuzu alalım. Ve unumuzu alalım. Un bardakla ölçülüyor. Ama ben şöyle bir aparatım var. Bu aparatla birlikte şöyle bir un, Bismillahirrahmanirrahim. Çırpacağız önce. Çırptıktan sonra unumuzu aparatla birlikte
Cemciğim, evet, az önce
böyle
ve
sarısını bu kadar çırpmamız yeterli.
şöyle söyledik arkadaşlar, bazen bir eve gittiğinizde bu insanların programları da aslında evleri gibi ve sizi misafir ediyorlar, doğru mu?
Böyle ununu koyuyoruz Hayriye Mutfağı'nda. Ve böylelikle 3 tane.
Öyle zaten asıl problem de o. Evet, yani sen evine gidiyorsun diyelim, enişten
Yazmazsam mutfağım dağınık görünüyor böyle. Elimde kamerayla dolaştığım için buralara yemek yaptığım için salçayı kaldırmadım. Şekerler var Hayriye Mutfağı'ndan. Unumuzu böyle bir harmanlayalım. Beyazıyla harmanlayalım.
Bir yandan hem kendini korumaya çalışıyorsun, bir yandan izleyenlere karşı kendini korumaya çalışıyorsun, bir yandan yeni seni tanıyacak insanlara karşı da çok antipati beslemeye çalışıyorsun.
Şimdi unumuzun içerisine ne koyalım? Bunun içinde tereyağı var, süt var, bir bardak tereyağı var. Bunu koyuyoruz. Hayriye Mutfağı'nda.
18 tane karakteri böyle barındıran bir maskara
Kabartma tozumuzu koyacağız.
Bir saatlik programlar hayatımda Cem'le çok programlara katıldım gerçekten.
Bismillah. Kabartma tozumuzu koyacağız. Şimdi yumurtamızı koyacağız.
Ayrı ayrı katılalım dedik. Sonra Cem bazen bana haber vermeyerek tek başına katıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Beyazını, yani sarısı bu. Beyazını koyacağız. Güzel bir çırpacağız arkadaşlar.
Ben ilk kez katılıyorum
Beyazını koyacağız. Böyle çırpacağız. Kabartma tozunu bakın bembeyaz gördüğünüz gibi köpük.
Bütün
Kasterella. Yani 3 yumurtadan olmaz diye demeyin. Büyük olunca 2 yumurtadan olmayabilir. O da küçük bir boyutta yaptığınız zaman, küçük bir boyutta yaptığınız zaman o yaptığınız boyutunuza göre, ayarlamanıza göre küçük bir
O programda da ben. Nedir radyo?
altı kağıtlı. Şimdi kabartma tozumuzu ve vanilyamızı koyacağız.
Podcast yapıyor musunuz? Nedir podcast?
Kıvamını görüyorsunuz. İçinde şeker de var arkadaşlar.
Ay Cem o kadar komik ki böyle kamera sordum ya gerçekten.
Altına buhar da koyacağız. Buharlı, pardon, su koyacağız mutlaka ki.
Ama hiç yani herhangi iki kişiyi alsaydım da sonra
Şimdi kabartma tozumuzu bir mandalina alalım.
Biz bazı yayınlara katılıyoruz işimiz gereği. Çok da severek katılıyoruz. Ben burada tek katılmaktan ziyade bin kere Cem'le
Mandalinamızı da alalım. Elimde kamerayla gezeceğim yapabilecek.
Çünkü çok rahat ediyorum onunla. O duygulanmadığı için
Ve şöyle bir koyalım mandalinamızı da. Biraz arkaya bakacak kameram ama yeter ki
Şöyle şeyler oluyor. Cem'siz katıldım her programda. Cem'le ilgili
kameram kapanmasın. Sesimi duyuyorsunuzdur Hayriye Mutfağımdan. Kusuruma bakmayın.
Bensiz ya da
Ve şöyle bir mutfağımın burasını, bunu bir toparlayayım.
Sürekli böyle mutfak dalına sokmaya çalışıyorum.
Aygazın üstünde yemeğim var, makarna. Bunu bir karıştıralım.
Eğlenceli de değil artık bunu söyleyelim yani.
Ve çekim yaptığım için mutfağımda aslında kızım yardım ediyor. Çekim yaptığım için gelmiyor Hayriye Mutfağıma.
Ya hiç asla beni yapmıyor. Şaşırdım.
Ah, evet.
Ben çünkü daha zekice sorularım.
Bunlar lazım olur.
Karşında
Ve kaldıralım. Bir tane de mandalina alalım.
karşında işte üçlü program yapan süre anlatamıyor ya da fazla puan gelmiş.
Bir kabartma tozu alalım arkadaşlar.
Evet abi, sevmediğin özelliğin ne? Anlatsana anlat dersen bak bu sabaha kadar anlatabilirim. Ya da Mete Fazlı ile ilgili 3 gün konuşabilirim.
İçi güzelce güzel bir şekilde kabarması için
Böyle bir mecramız var ya zaten yani. Hani kendi programlarımızda soruyoruz, kafa göz giriyoruz zaten yani.
kabartma tozumuzu koyduk.
Yani dolayısıyla o bir merak edilecek konu değil bence ama bu tabii ki.
Çok az daha un, minicik.
Bencesi, sence, bana göre de bence
Ve yarım da vanilyam vardı. Vanilya da güzel koku versin diye.
%100 hemfikirim.
Bir tane de mandalina.
Bak bana herhangi bir bak Fatih Altaylı o da dahil.
Mandalina.
Bana bir şey sorsun.
Böyle güzel bir kekle sizinle
Bakalım ne oluyor haber. Haberciliği yapar. Bak biz Fatih Altaylı eğitimini bitirdik.
güzel bir tadı var.
O kadar istiyoruz ki ben de zengin olacak.
Bir tane de mandalina.
Bize desin ki Ayşe'de en sevmediğin özellik desen 10 tane sayarsın, ben 20 tane sayarım. Karakter. Fatih Bey müsaade eder misiniz? Ayşe'ciğim ben bunları bayağı senden kaldım. Hep böyle güzel programları izlerken böyle bir şey düşünüyorum. Aa burada ne cevap verirdi?
Biraz katı olduk arkadaşlar.
Ben olsaydım ne cevap verirdim? Falan diyorum.
Çok şey dedik.
Hakikaten keyifli bir şey yani. Biz daha çok yayınlarda çok mutlu oluyoruz ayrıca. Bunu da tekrar söyleyeyim. Gerçekten ben bir de ekstra partnerlerim bile konuk olduğunda onları izlemeyi daha çok seviyorum.
Evet, bir de mandalina koyacağız.
Çünkü bunu daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Bir insan tek bir yüzü, tek bir tavrı yok. O sizin yanınızdaki rahatlığı ve tavrı bazen. O sizin ona yansıttığınız ya da sizin ona verdiğiniz enerjiyle bazen çok yükseliyor, bazen daha neşeli oluyor. Bir bakıyorum mesela bazen diyorum ki aa Cem mesela burada o kadar da neşeli değil diyor. Mesela bir yayına katılıyor Cem. Canlı yayına katılıyor, işte bir radyo programına konuk oluyor, işte bir yere konuk oluyor. Aa bugün Cem çok Bir şey değil bence tam havasını bulamamış diyorum. Mesela bu izlemek çok hoşuma gidiyor benim için insanlarda.
Şekerimin bardağımı azar azar koyacaktım. Şekerimin hepsini koymamışsın ve mandalinanın suyuyla bunu tekrar burada makinayla.
Özeti de şu olsun. Sen ben yok, Türkiye var.
Makarna pişti.
Arkada çekim şeyim, sen gözükmüyorsun. Arkayı koydum. Sadece sesim duyuluyor. Şekeri unutmuşum arkadaşlar. Yarısını koymuşum, yarısını koymamışım. Zaten yumurtanın beyazıyla köpürttüğüm için şekeri mandalinayın kalan mandalinayı da suyuyla köpürtebilirim.
Makarnayı yağlayayım mı?
Sade istiyorsanız sade. Şu anda videodayım, ben konuşamam az konuş. Biraz da mandalina suyu aroması versin diye. Sulu çıktı kızım, mandalina güzel büyük. Evet, şekeri makineden geçirelim. Biraz da limon suyu mandalina güzel aroma verecektir. Meyve bir şey katmıyorum, kayısı falan, sade mandalina suyu koyduğum için. Evet, bu kadar yeterli mandalina da. Tepsiye biraz su koyacağım. Çok koyunca arkadaş altı hamursu oluyor ve koyanlar da fazla pişmediğini söylüyor. Ben suyunu biraz daha az koyuyorum ve kendi buharıyla, altında kağıt var zaten. Evet, sulu çıktı. Çok güzel çıktı mandalina da. Aroma versin diye portakal kabuğu, portakal da koyabilirsiniz arkadaşlar. Onun için
Ben yemeğimi alıyorum.
Allah afiyet olsun sana. Yasin işten geldi, dinleniyor, uyuyor sanırım. Dinlensin o. Yemekteyiz, bitti mi? Bitti. Ben izleyemedim, kaçırdım, neyse. Çıkmadan akşamları arada bir kitapları o şeylerin tozuna al kahvesi. Kızım akşamları. Yarın da sabah kalkınca suyu hazırlarım annem. Güzel var ya. Kalorifer yanmayınca öyle bir sıcak su veriyor ki. Anladın mı? Neyse hadi gitti, ben videodayım. Evet, videodan çıkmadım arkadaşlar. Bir video olsun diye biraz ters koydum. İşlerim vardı. Evet. Gördüğünüz gibi bu mandalina suyu. Biraz da şeker kalmıştı. Şekerle birlikte böyle. Bu sizin tercihiniz. İçine de sıkabilirsiniz. Benim şekerim erisin diye böyle bir yöntem kullandım. Şekerin birazını kullanmışım, biraz kullanmamışım. Böyle güzel bir renk verecek arkadaşlar. Mandalina suyu. Şekerim. Hem dedim şekeri neden az olmuş? Şekerin birazını koymuşum, birazını koymamışım. Bu kekimin ismi anlattığım gibi bazı videolarda da karşılaşıyorsunuzdur umarım. Portakal veya biraz limon, az limon koydum. Mandalina kullandım. Şekerini ve beyazımsı aromasına, beyaz şekerine, limonla gördünüz zaten. Bakın ne kadar güzel kabarıyor. Yarım vanilyam vardı. Tüm de koyabilirsiniz. İçine vanilya zaten meyveli olduğu için aroma versin diye mandalina koydum, limon koydum. Ve şekerim de azar azar ilave. Harika bir tat olmuş. Kapış kapış tüketecekler meyve aromasını ve mandalina, limon şekeri kapış kapış tüketecekler. Sabah kahvaltısına Ben bunu 3 yumurtayla yapıyorum arkadaşlar. Diyor ki 5, 6 ama şeyine, boyutuna göre. Lütfen yani şeylik olmasın, boyutuna göre. Ben yağ da, bu yağlı kağıt zaten. Buharlı şeyde koyunca zaten içerisinde yağ da var. Yağlı kağıt, yağ sürmeye gerek yok. Bazı arkadaşlar yağ sürüyor altına üstüne. İçerisi zaten yağlı. Fırınımızın güzel bir şekilde ısınması önemli. Şimdi altına da zaten Bismillah rahat çıkması. Bismillahirrahmanirrahim. Altına da böyle pufuduk pufuduk bir kek olacak arkadaşlar. Altına da şey yapacağız. Su koyacağız tepsinin. Böylelikle üzerine istediyseniz ne istiyorsanız onu, ben sade tercih ettim. Tarçın falan koymayacağım. Herhangi bir şey kullanmayacağım. Şimdi fırınımızı yakalım. Fırınımızı yakalım. Tepsimize biraz da su koyalım. Sizinle kızardıktan sonra yine bir videomla da Hayriye Mutfağı'nda. Çünkü görüntüsünü beraber tek video olarak kullanamıyorum telefonda olduğu için videomda. Böylelikle güzel bir kek. Oğlum işten gelince çayın yanında. Erken gidip 4'te gelebiliyor. Bismillah. Evet, buraları da güzel bir temizleyelim ki. Evet, şimdi fırınımızı yakalım. Fırınımızı. Kekin tadı iyiymiş arkadaşlar. Fırınımızı yakıp Bismillahirrahmanirrahim. Su koyalım bir.
Sıcak su da koyabiliriz. Daha güzel olur. Böyle fırına koyacağım. Oraları da temizleyeceğim. Biraz batmış. Bunu kaldıralım. Fırının içerisinde su da koyalım. Şöyle çıkartalım. Kekimizi, ay elim yandı. Yaktım ve yaktım. Fırını unuttum. Bak elim yandı. İnanamadım gerçekten. Şimdi suyun üzerine koyacağım arkadaşlar. Ve altına su koyuyoruz. Ve bu sıcak buharda buharın üstünde kekimiz güzel bir şekilde böyle kızaracak ve öyle bir kabarıyor ki değerli takipçilerim. Şimdi kekimizi böyle koyuyoruz fırınımıza. Bismillah. Sıcak su koydum. Biraz daha altına biraz daha su koyabilirim. Fazla da doldurmayın. O buharıyla altı tamamen şey olmuyor. Bu videom piştikten sonra sizinle yine Hayriye Mutfağımdan paylaşacağım. Şimdilik Asya ve Japon kekimin. Ben meyveyi ayrı, şeker köpürtmeyi ayrı ayrı. Şekerin yarısını meyveyle çektim rondoda. Yumurtayla şekerli de öyle. Siz bunları isterseniz birlikte meyve üzerine koyabilirsiniz. Ve yaptığım yağımı, tereyağımı ve normal yağımı ocakta ısıttım ve sütümü çok kaynamadan koydum ve kesilmeden bir bardak süt. Siz tariflerimi güzel bir şekilde anlayıp 2,5 bardak da alabildiği kadar ve portakal rendeleyebilirsiniz, koyabilirsiniz mandalina. Ben mandalina suyu tercih ettim. Bir bardak da şeker. Hayriye Mutfağımdan hoşça kalın. Hayırlı kalın. Kekimin isminde gerçekten ismi Asya Japon keki ama Kartelya keki, Kastellya keki olarak geçiyor ve güzel lezzetli sünger gibi oluyor ve sizinle görüntüsünde kızarmasını da paylaşacağım. Hoşça kalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfağımdan. Fırından şu anda fırınımı kapatıyorum değerli takipçilerim.